Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's semerat ve beşşiris sabirin. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Es-sabru inde sadmetil ula. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Muhterem müminler, bugünkü hutbemizin konusu musibetlere sabır, mümince bir tavırdır. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Medine sokaklarında bazı sahabilerle birlikte yürüyordu. Kabristanın yanından geçerken çocuğunun kabri başında feryat figan eden bir kadına rastladı. Evlat acısına yüreği dayanamayan kadıncağızın bu halini gören Efendimiz ona "Allah'tan sakın ve sabret" dedi. Kederinden bunu söyleyenin peygamber olduğunu fark edemeyen kadın, "Benim başıma gelen senin başına gelmedi de böyle konuşuyorsun" dedi. Bir müddet sonra kadına onun Allah'ın Resulü olduğu söylenince bu kederli anne söylediği sözden dolayı pişmanlık hissetti. Özür beyanında bulunmak üzere rahmet elçisinin kapısına gitti ve "Kusurumu bağışla, Allah'ın elçisi olduğunu bilemedim" dedi.
Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şu karşılığı verdi: Sabır, musibet ilk başa geldiği anda ortaya konulan tavırdır. Kardeşlerim, aslında bir beşer olan Peygamberimizin de başına benzer musibetler gelmişti. Biricik oğlu İbrahim henüz 18 aylıkken hayata gözlerini yummuştu. Bu acı olay karşısında bir baba olarak o da gözyaşlarını tutamamıştı. Ölenlerin ardından yaka paça dökülerek ağlamayı kesinlikle yasaklayan rahmet elçisi, oğlu için ağlamasına şaşıranlara şu cevabı vermişti: Akan bu gözyaşları merhamettendir. Göz ağlar, kalp hüzünlenir. Ama biz ancak Rabbimizin razı olacağı şeyleri söyleriz. Kıymetli kardeşlerim, her canlının mutlaka tadacağı bir gerçektir ölüm. Dünyaya veda edip gidenin sevenleri açısından son derece elim olan bu olay büyük de bir musibettir aynı zamanda.
Şuradan Müdür Bey'in oradan birkaç şey yap da hocama bırakabilir misin? Nasıl? Şeyler, filmden diyorum birkaç tane.
Bununla birlikte insanoğlunu saran sıkıntılar ölümle sınırlı da değildir.
Videoda mı? Ha, hürriyetini verecek ya diyor. Ömer Bey'e bırak, biz ondan alacağız, oldu mu?
Ruhsal, fiziksel ve ekonomik sıkıntılar, kaza ve felaketler, hastalık ve geçimsizlikler takatimizi zorlayan çeşitli hadiselerdir.
Tamam. Şimdiki videodan mı? Tamam, tamam. Ondan sonra şöyle ziyaret.
Aslında olumsuz gibi görünen bu durumlar hemen her birimiz için sabır ve imtihan vesilesidir. İnsanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı sandılar? Ayeti, müminlerin hayatta meşakkat ve sıkıntılara her an hazırlıklı olmaları gerektiğine vurgu yapmaktadır. Kardeşlerim, insanlık tarihinde en çetin imtihanlara peygamberler tabi tutuldu. Yüce Rabbimiz Hazreti Adem'i cennetteki yasak ağaçla sınadı ve akabinde yeryüzüne gönderdi. İbrahim peygamber ateşe atılmak ve biricik evladını kurban etmekle sınandı ve neticede Halilullah payesini kazandı. Yakup peygamber evladı Yusuf'un hasretiyle gözlerini kaybetti. Yusuf aleyhisselam sultanlığa giden yolda karanlık kuyudan ve zindandan geçti. Eyyub peygamber yaraları bütün bedenini saran bir hastalığa tutuldu ve Rabbine sığındı.
Hazreti Musa, Firavun'un zulmünü yok etme mücadelesinde zorlu yolları açtı. Babasız olarak dünyaya gelen İsa aleyhisselam, inkarcıların ayıklamalarına ve öldürme teşebbüslerine maruz kaldı. Habibullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hak yolda evinden, yurdundan ve sevdiklerinden oldu. Bir beşer olarak en zor imtihanlardan geçti. O bizzat yaşadığı musibetler karşısında sabrın, metanetin ve mümince bir duruşun nasıl olması gerektiğini bizlere gösterdi. Üzüntü ve kederi sükunet ve vakar ile karşılamayı tavsiye etti. Acımız gözyaşına dönüşse de gözyaşımızın isyana dönüşmemesi gerektiğini anlattı. Yüreğimiz acının kıskacında ezilse de, belimiz zahmet yüküyle bükülse de, dilimizden bizi bu imtihan dünyasına gönderen Rabbimize karşı en ufak bir isyanın dökülmemesi gerektiğini anlattı. Kardeşlerim, Allah Resulü'nü hayatına model olarak seçen bizler, imtihanın ne zaman ve ne şekilde geleceğini bilemediğimizden, hanginizin daha güzel işler yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratan O'dur ayetinin bilinciyle hareket ederiz. Bununla beraber biz Allah'a aitiz ve yine O'na döneceğiz. Allah'ım, sıkıntılarımın mükafatını senden bekliyorum. Bunun karşılığını bana ihsan et. Benim için onu daha hayırlısıyla değiştir diye gönülden dua ederiz. Kardeşlerim, mümin olmak, nimetlere erişince Allah'a şükretmektir. Mümin olmak, sıkıntı ve meşakkatle karşılaşınca isyana sürüklenmeden sabır ve metanetle Allah'a teslim olmaktır. Mümin olmak, acıyı isyana değil, kazanıma dönüştürebilmektir. Mümin olmak, can sıkıcı bir durum karşısında soğukkanlılığı ve feraseti elden bırakmamaktır. Mümin olmak, sizi biraz korku ve açlıkla mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma ile deneriz. Ey Peygamber, sabredenleri müjdele ayetindeki müjdelenenlerden olabilmek için çaba sarf etmektir.
Kardeşlerim, hayatımızın her aşamasında Allah'a hamd edebilen kullardan olmak için gayret gösterelim. Ve Efendimizin şu güzel tasvirine layık olmanın bilinciyle hareket edelim. Müminin durumu ne ilginçtir. Her hali kendisi için hayırlıdır. Başına sevinecek bir hal geldiğinde buna şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı gelecek olursa ona da sabreder. Onun için bu da hayır olur. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve ashâbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şân-ı şeref-i saffiyyi fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün inananları hesabın görüleceği günde affı mağfiret eyle. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Bizlerin de dualarını kabul eyle. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Muhakkak ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı, azgınlığı ve haddi aşmayı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Değerli öğrencimiz Muhammed İnan'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli protokol üyeleri, sevgili jüri heyeti, değerli konuklarımız, yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki öğrencimiz, yani 7. sırada hutbeye çıkacak olan öğrencimiz, özür dilerim, minbere çıkacak öğrencimiz Turgay Yılmaz. Kendisini minbere davet ediyoruz.